Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Last Day'de ilk raidimi yapacağım. En son dediğim gibi yüz elli level oldum. Şunların görevlerini falan yaptım. Tabi yapana kadar bir level daha atladım. Bu kadar uzun sürdük görevler. Harbi kolay görevler de biraz uzun sürdü. Biraz hazırlık falan yaptım. Aslında birkaç tane de raid videosu falan izlemem lazım da. Birkaç tane de raid videosu izlesem güzel olabilirdi. Şimdi gideceğiz bakalım. İnşallah güzel bir base çıkar. Şu motor taktiği hala çalışıyorsa onu deneyeceğim. Gerçi o bildiğim kadarıyla yasak yapması da. Yani videoda göstermesem daha iyi olurdu aslında. Hah, geldi. Gidelim bakalım. Chisel. Aslında bu gideceğimiz raid'i falan internetten araştırmak da iyi. Yani aynı raidler gelebiliyor bazen. Şey yani başkalarına geliyor, başkaları da videosunu çekiyor. Oradan base'i falan öğrenebiliyoruz aslında. O iyi oluyor. Hmm. Böyle base. İçeriği göremiyoruz. Cam olmasına rağmen. Bakalım buraya bir şey koymuş mu? Yok. Yani hep odunla kırılabilecek şeyler var. Hatta şöyle alıp kırsam kapıdan direkt daha faydalı olur. Bu baltayla kırma skill'i bende on galiba. Sessiz kırma. O yüzden rahatça girdik şöyle. Yani ilk raid olduğu için büyük ihtimal şey yani kötü. İyi, tarladan tohum çıktı. Anasının nikahı, o, o tarlayı araştırdım diye on şey mi geldi? E, yok artık. Yani yok artık. Tamam, şu kutuyu kıralım. Bunu da kırabiliyoruz mu? Yani sandık açsak. Oy. Güzel. Yani hiç yoktan iyi, bayağı bir şey çıktı. Ampul normalde almazdım da toplu görünce alayım dedim. Alalım bakalım. Ee, bu vidalar falan alıp şey yapayım. Motora aktarayım. Bunları götürürüm zaten. Motorum nerede benim? Adamın motoru da yok galiba. Evet. İyi, güzel. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Güzel bir şeyler çıktı. Şu dursun, belki başka bir alüminyum plate buluruz. Şöyle koydum şimdilik. Hatta bunu yok, benzin dursun. Ben C dört falan getirdiğimde ilk raid olduğu için ikinci seviye duvar bile çıkmadı. Birinci seviye duvar çıktı.
Bakalım. Ee, bunu açtık değil mi? Tamam. Şimdi şunu deneyelim. Bakayım başka etrafta açılacak bir şey var mı? Adam motor şeyi var. Bunları araştırırsam şimdi çok ses çıkar. O yüzden bir şey yapmayacağım. Giderken belki yaparım. Buradaki sandığı açtık zaten. Şunu deneyelim. Taş balta bir tane daha alalım. Ha, zombiler geliyor evet. Şunu şöyle çekersek. Valtrik falan yapsaydık ya. Çok zombi geldi. Bu kadar beklemiyordum. Gerçi bura şey pencere yani buradan vurabiliyorlar. Öleceğim ya. Silah çekmek daha garanti evet. Ne kadar vuruyorlar ya. Gerçi zırhım sağlam değil. Kötü zırhla geldim. Normal. Hmm. Neredeyse ölüyordum. Yani canıma falan bakmadığım için ona dikkat etmem lazım ya. Bunu kıralım. Tamam. Zombi gelmedi. Şuradan zırh giyelim. Bakayım. Yani benim üstümdekiler de aynıymış. Hatta daha iyiymiş de. Bakalım beyzbol sopası var. Bu var. Kullanırız. Balta var. Ee, altın külçe var. Yani çok da bir şey yok. Bunu açtık mı? Oy güzel. Yemek sandığı. Gel bakalım. Yemek iyi oldu. Yani aslında direkt de daha iyi şeyler beklerdim de bunlar da fena değil. Şu konserve şeylerini, kaplarını alayım ya, işime yarar. Hmm, envanterim dolu da. Burayı daha alırdık ya. Ben motoru doldurdum değil mi full? Şunu yiyebilirim. Şöyle. Şunu da yerim. Bunu da kullanırım. Biraz yer açılmış olur. Bakalım başka ne alabilirim. Şuradan bir şey alabilirim büyük ihtimal. Şurayı bir şununla kazarsam. Kimse gelmedi. İyi şanslıyız. sekiz tane bundan çıktı, güzel. Şunların hepsini almak isterim aslında. Hmm, şunu da açsam iyi olur.
Şu derileri almak şu an iyi olabilir. Şunu da açalım. En son bir karara varayım. Ha, neyi alacağım, neyi götüreceğim. Oo, dalga geliyor. Mümkünse bu dalgaya ölelim. Motor bir eve varsın. Ama şöyle ölelim. Bir, bir iki zombi kala ölelim de. Şunlardan birini harcasam daha iyi olur. Beni öldürsüler. Öldürsünler. Şöyle bir tane daha vurayım da. Vursun bir bana. Evet. Şimdi e, motordaki eşyaları eve aktaracağız. Geri gideceğiz. Aslında bu oyunun bize verdiği bir fırsat yani. Raid'de yanlışlıkla ölürsek tekrar gitmemizi sağlıyor. Güzel bir özellik. Oyunun bize verdiği bir şans aslında ama biz bunu suistimal ediyoruz. Çok iyi bir şey değil. Hatta direkt iyi bir şey değil bu yaptığımızda. İşte ekstra alan için, biraz daha fazla malzeme almak için yapmak zorunda kalıyoruz. Şu A T V tekeri raid'den çıkıyor demişlerdi. Harbiden de çıkıyormuş. En dandik base'den bile üç tane çıkardım. Yani iyi oldu. Şu vidalar falan iyi oldu. Temel malzemeler çıktı. Bana da açıkçası lazımdı biraz bu malzemeler. Şu ampul normalde almazdım da toplu olunca aldım. Nadir bulunuyor bilindiği üzere. Yani bir gün ihtiyacınız olsa bulmanız zor olur. O yüzden aldık. Motorla gidelim. Bu son şansımız zaten.
Bu arada şu sağ üstte e, mouse gösterdiğim yerde şöyle bir işaret çıkıyor. Yağmacılar, e, diğer hayatta kalanlar saldırabiliyor sizin base'inize. Tabi bu şey yani gerçek oyuncu saldırmıyor da bot saldırıyor size. Alabiliyor. Ben duvarla üçüncü seviye yaptım. Yine de yıkıp alabiliyorlar üçüncü seviyeden de. Çok şey değil. Ee, sizden size aman aman zarar ver-, verebilecek kadar büyük malzemeler çalmıyorlar eğer çalıyorlarsa. Yani küçük şeyler çalıyorlar genelde. Lan dur, şunu çek. O yüzden çok da sıkıntı etmenize gerek yok. Bakın ben bir sürü malzeme aldım. İşime de yarayacak. Yani karşında pek bir şey vermeyeceğiz. Şu baltalardan az getirdiğimiz iyi olmuş. Hiç kullanmadık. C dört'te hiç kullanmadık. Boş yer kapladı biraz. Ee, motorum nerede? Ona biraz malzeme koyayım. Şöyle. Havuçları koyalım. Bunu koyalım. Bunları kesin götüreceğim. Ee, bakalım başka. Tamam böyle. Biraz evden malzemeleri alalım şuradan. Bu taşlardan aslında e, bayağı var da. Yine de alayım ben. Yapıştırıcı yok. Onu alabilirim. Az var yani. Taşa falan da gerek yok abi ya. Şu bu silah çıkmış, görmedim bunu. Levye olabilir. on bir telefon var aslında. Telefon iyi ya. Telefonu şeyde işletebiliyoruz. Ad nedir? Geri dönüşüm makinesinde işletebiliyoruz. on bir tane telefon bence işime yarar. Onun dışında şu işime yaramaz. Bu yarar. Bunu alayım hatta da. Nereye alacağım ki? Şu düz balta yerine alayım. Baltayı at. Şu kötü balta yerine de bu deriden alabilirim belki de. Şunlar falan hep ziyan oldu ya. Bunları alamadım. Tohum yerine alabilirim belki de. Şu dokuzlu yerine bundan mı alsam? Evde hiç bundan yok bence. Bundan alayım, daha karlı olur. Şunu da yiyeyim. Aslında bayağı bir şey varmış. Bayağı bir temel ihtiyaç malzemesi varmış da alamadım çoğunu. Yo, çoğunu aldım, biraz kaldı aslında. Şunlar falan da alsam bunlar da iyi de. Sadece şunlara üzüldüm alamadığıma.
Onun dışında her şeyi aldık galiba. İşime yarayacak. Hatta bunlardan bir tanesini alayım ya. Şu baltayı bırakayım. Alüminyum plate dursun. İyi, güzel. Bence güzel bir raid'ti. Bayağı bir şey aldık. Bu raid'in görevleri içinde çok uğraşmadım. Günlük şeylerimi yaptım. Ne bileyim, Bunker Alpha'nın ikinci katını falan temizlediyordu. Orayı temizledim. Ee, tamam bu kadar ya. Evet, yeterli. Hala şu şeyi <laughs> odunu nereye sığdırabilirim diye bakıyorum da galiba bir yere sığdıramayacağım ya. Çünkü demir baltaya falan atmam gerekiyor. Onu da istemiyorum açıkçası bırakmayı. Benim demir balta üç tane aldım değil mi? Tamam. Bunlar iyi ya, evet. Güzel. Raid'den aldık alabildiğimiz iyi oldu. Gidelim bakalım eve. Eve gittiğinizde de yok oluyor zaten. İkinci kere gittiğinizde. Daha doğrusu şey... Ee, gittiğinizde direkt yok oluyor gördüğünüz gibi. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi Raider'ların payını vereceğiz. Ben merak et, merak ettiğim şu aslında. İlk raid'im olduğu için pek bilmiyorum. Bu evden malzeme alıp verebiliyoruz mu? Bende bir sürü alüminyum tel var. Gereksiz kullanmıyorum da. Onları verebilirim aslında. Raider'lara pay olarak. İyi olur yani. Hatta onu onu bir deneyeyim. Adamları bekletmeden payını vereyim şimdi. Şuradan. Verebiliyorsam bunu vereyim. Tabii ki bir şey koymam lazım envanterden. Çok dolu envanter. Tamamdır. Şimdi gidelim bir Raider'lara konuşalım. Selamünaleyküm. Payımı isterim diyor adam. Verelim bakalım payını. Ee, şu yeter mi? Daha az. Hadi vereyim ya. Adamlar hak etti. Zaten şu tel ben gördüğümde almıyorum. Hatta envanterime geldiğimde siliyorum. İki tane alüminyum tel bana koymaz. Hatta verdiğim iyi oldu. Bunker Alpha'dan falan çıkıyor zaten. Çoğu zaman da almıyorum açıkçası. Artık Raider'la veririz. Ben eve geldiğimizde direkt e, raid'den geldiğimizde direkt vermemiz gerekiyor diye biliyordum da öyle değilmiş. Veya öyle zannediyordum. Değilmiş yani, evden kendiniz alıp verebiliyormuşuz. Ben raid'den falan vermemiz lazım illaki diye sanıyordum, öyleymiş. Öyle değilmiş. Bayağı bir temel ihtiyaç malzemesi aldık. Güzel oldu o. Bu sandığı da geliştirmem lazım artık ya.
Ee, bakalım. Neyse ben bunları dizerim. Şimdi <laughs> videoda dizmeyeyim bir saat. Ee, şu motordan alayım. Orada da videoyu bitiririz. Şöyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu şey benim base'e saldırırlarsa revenge raid atmayı da gösteririm. Tabi daha tehlike seviyesi bir, büyük ihtimal saldırmazlar yani ilk raid'in falan da olduğunu düşünürsek saldıracaklar, saldıracaklarını pek zannetmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenme, beğenmeyebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.